Arkadaşlar bugün sabit Minecraft'ta su yapıyorsunuz arkadaşlar. Bugün de Reynmen bugüne işte Biziz test bölümünü paylaşıyorum arkadaşlar. Evet neyse, ortadan güzel bir itemlar çıkarsak güzel olacak. Hop. Tamam, güzel demir pantolon çıkardık. Hatırlarsanız arkadaşlar Enes Batur Texture Pack videosunda demiştim ki eğer bu videoya 1000 like gelirse Reynmen bugün işte Biziz test pack'ini yaptım. Onun videosunu çekip paylaşacağım demiştim ve o video arkadaşlar gerçekten bırakın 1000 like'ı 2000 like geldi. Siz gerçekten adamın dibisiniz abi. Ben diyecek bir şey bulamıyorum. Abi adamsın ya bak. O da. Piş, ver lan. <laughs> Neyse. Abi demir pantolon varmış sende. Al zaten. Al sana. Abi bak, takım olmak, öldürmek istemiyorum lütfen bak. La oğlum. Sen benim izleyicimi kesersin ha. Oğlum <laughs> bu da benim izleyiciymiş. Abi adamsınız ya. Gerçekten bak, kesmek istemiyorum tamam. Kesmek istemiyorum, takım olacağım. O kadar da şey, takım foto mu? Adamlar var yalnız. Neyse ya, ben oyun sesini açayım şimdi. Bak adamlar geliyor. Kardeşim kusura bakma, en fazla 2 kişi takım olabilirim. Çünkü 3 kişi takım olunca ban yiyoruz. Foto demiş, kusura bakma görmedim. Olsun, yine de buradan DJ Butter Creeper'a çok çok selamlar. Neyse. Gerçekten güzel bir test pack oldu arkadaşlar. Abi benim kılıcım kırılıyor lan. Bu arada benim normalde KaanStyle V2 hesabıma giriyordum. KaanStyle YT hesabıma geçtim arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim.
Acıttın mı? Acıttın mı?
Hatta bayağı bir target yiyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. KaanStyle abi lütfen kesme. Görürsen foto tamam. Abi. Ama ihanet ederlerse hiç hoş olmaz. Evet video. Yani bu video çıkmasa da atacağım arkadaşlar ya. Neyse. Şimdi chest açınca gördüğünüz gibi müzik çıkıyor arkadaşlar. Bakın chest açayım şuradan. Abi gerçekten güzel arkadaşlar. Bir kere vurayım bakın. Damage yiyince böyle ses çıkıyor.
Acıttın mı?
Acıttın mı diyor arkadaşlar. Ok atınca da okum yok lan. Oku var mı bir tane?
Ok. Eyvallah, teşekkürler. Evet, ok atınca arkadaşlar
Bugün hashtag biziz. Bugün hashtag biziz.
Bugün hashtag biziz diyor. Yemek yiyince de Reynmen piyasanın nirvanası diyor. Gerçekten güzel bir tespit oldu. Envanterde de arkadaşlar bakın. Cidden Reynmen'in sevdiğim güzel bir fotoğrafı var. Saçında Türk yazan bir bandı var. Gerçekten hoş yani. Neyse. Ne oluyor lan? Oğlum ben seni öldüreyim, gel. Onlar kapışa dursun. Bugün hashtag biziz. Abi arkadan da kıynapa geliyor bak adam. Ben bu adamı keseyim abi, bayıltayım. Sen de diğer adama dal. Abi Yoyo Dog gel buraya. Orada bir tane daha adam var lan. Oha lan. Aa, orada gizli bir yer varmış.
Bugün hashtag biziz. Bugün hashtag biziz. Bugün hashtag biziz. Bugün hashtag biziz. Bugün hashtag biziz.
Tamam. Kendini sattık abi. <laughs> Adam gizli yeri bulmuş lan. İlk defa görürüm ben de burayı. İlk defa gördüm yani. Bir gidip baksam mı ki nasıl bir yer, merak ettim. Dur abi bakacağım. Ama ondan önce şu itemleri giyelim abi. Tamam. Eyvallah, teşekkürler kanki. Ben şu gizli yere bakacağım. <laughs> Oha abi ya, ben kaç yıldır Minecraft oynuyorum. Yani bir yıldır oynuyorum. Görmedim, ilk defa görüyorum. Abi bayağı ilginçmiş ama. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ben buradan çıkarım değil mi? Kafalardan aynen. O altın çocuk. Daha az önce videonu izledim. Ulaş'a da buradan çok çok selamlar. Neyse abi ya, ben ortaya gitmek istiyorum. Bayağı bir sıkıldım burada. Ortada biraz adam kesek değil mi? Adam peşinden koşak.
Reynmen piyasanın nirvanası.
Reynmen piyasanın nirvanası.
Ortada kesin adam vardır. Abi şu camlar görünmez yalnız ya. Texture Pack'in kötü yanı bu olmuş. Baksana çok dikkat dağıtıcı abi. Heh, buradan giriliyormuş, tamam. Evet, adamlar yok. Nerede acaba adamlar? Bir dakika, benim yapabileceğim bir şey var mı? Iron kılıç yapalım ortadan. Orta. Eyvallah. Adam bir tane daha diamond'ım olaydı iyiydi. Evet arkadaşlar, şunu da göstereyim bakın. Abi ya. Bak. Abi bu fotoğraf nedir, gözünü seveyim ya. Berkcan'ın güvene bakar mısınız abi? Tipe bak ya. Allah'ım. Arkadaşlar gerçekten güzel oldu. <laughs> Bayağı güzel oldu ya. Aa, yandı. Bir dakika, bu bizi kesemez değil mi? Abi bir dakika dur. Ay bir üçlü takım değiliz. Üçlü takım değiliz. İki takımız. Hop. Kardeşim sen de kusura bakma, takım olarak dağıldık ama tamam. Bak hemen çekilelim. Tamam. Kardeş kusura bakma, hemen gider misin lütfen? Evet tamam, kesmek de istemiyorum çünkü. Abi ben kesmek istemiyorum, tamam sen kes. Buradan Miss Geek Girl'e de selamlar. Ulaş. Ulan arkana bak. Al şunları. Evet, iki tane diamond kılıç yapayım hemen şuradan abi. Hop tamam. Ok da yapalım. Bu arada neden takım oldun noobsun falan demeyin arkadaşlar yorumlarda. İzleyicilerimle olabildiğince takım olmaya çalışacağım. Yok çünkü ben şunu demiyorum abi, ben tek başıma proyum. Tek başıma oyunu kazanırım. Yani öyle birisi <laughs> değilim arkadaşlar yani. Alt üstü oyun yani, hırs yapacak bir şey yok. Son oyuncuda da zaten bayağı hırslı kişiler var. Top 15'e girebilmek için gidiyorlar arkadaşlar. Makro açıyorlar yani. Bu gerçekten hoş değil. Ve gelmiş bir YouTuber'dan videosunu çekiyor Badlion'dan. Yok bilmem ne makro açtım, insanların ağzına sıçtım, trolledim falan filan. Gelmiş videosunda makro paylaşmış yani. Bu hiç hoş değil arkadaşlar, gerçekten hiç hoş değil. 1v1 1v1 atacağım. 1v1 atacağım, sen de alma. Evet.
Video atacağım. Atacağım. Evet. Ana bu ne lan? Ana kafası çıktı lan. <laughs> Abi buna bak. Bugün akşama. Evet. Hadi vs atak. Abi bir dakika ok yapacağım. Ulaş'a selamlar tekrardan. Bir dakika buradan bir ok yapayım ben abi. Tabi yapabilirsem. 4 tane, 4 tane, 4 tane. Abi ok spam'a tutacağız yani. 57 tane ok atacağım. Abi 57 tane ok.
Reynmen piyasanın nirvanası.
Hadi go. Evet biraz ok spam'a kaçacağım ama.
Bugün hashtag biziz. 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 Bugün hashtag biziz.
Abi gerçekten kusura bakma.
Bugün hashtag biziz. Bugün hashtag biziz. Bugün hashtag biziz.
Tamam, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla bu serinin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum gerçekten, bakın 1000 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz ve bay bay.